Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri inceliyor olacağız. Aynı zamanda önümüzdeki hafta neler olacak birazcık bunları göz atacağız. Verileri, önümüzdeki verilere bakacağız. Ve önümüzdeki haftanın nasıl geçebileceğini, Bitcoin'de yeni nasıl hareketler olabileceğine dair konuşacağız. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Abone olarak son videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bildirimleri açarak abone butonuna tıklarsanız daha fazla faydalanabilirsiniz bu kanaldan. Şimdi ilk olarak Bitcoin'in güncel durumuna bir bakalım arkadaşlar. Geçtiğimiz gün çekmiş olduğum videoda Bitcoin 30.000 bantlarından hafif bir geri dönüş yaşamıştı 29.500'lere kadar. Bunun oldukça pozitif olduğunu söylemiştim. Çünkü geçen seferki 30.000'lere çıkışında sert bir şekilde geri dönmüştü. Hatırlayın o zamanı. Fakat bu Bitcoin'e bir hareketlilik soktu arkadaşlar. Bitcoin'in hacimlerini kısa vadede arttırdı ve daha fazla bir talep geldi Bitcoin'e. Tabii birazcık da şanslıyız. Tam o zamanlarda Nasdaq'taki hareketler böyle sona dair gelmeye başladı. Burada Nasdaq endeksini görüyorsunuz. Bu endekste farkındaysanız bir red söz konusu. Bunun akabinde aşağı yönlü ilerleme söz konusu. Buradan bir şekilde para ve paradan daha önemlisi hacim çıkıyor arkadaşlar. Yani sirkülasyondaki para azalıyor. Burada Nasdaq tarafındaki. Bu ne kadar azalırsa diğer ürünlere kaymak. Bu tabii bu geçişlerin bir kısmı emtiaları oluyor. Bir kısmı madenleri oluyor. Bir kısmı döviz paritelerine oluyor. Kur çiftlerine oluyor. Tabii ki bir kısmı da burada kripto paralara oluyor diye düşünüyorum ben. Bunun sonrasında Bitcoin'de hızlı bir hareketlilikle tekrardan o bölgeyi kazandık. Buradaki kırmızı alanın ne kadar kritik olduğundan bahsetmiştim. Burada 28.500 kırılımında hemen nasıl boğa hareketleri gerçekleştirdiğini sizler de kendiniz görmüş oldunuz. Şu anda hala daha bu alanın içerisindeyiz arkadaşlar. Bu alan pozitif, Bitcoin'in yükselme potansiyelinin çok daha yüksek olduğu, Bitcoin'in özellikle yukarı yönelik sert hareketler yapabildiği, böyle esnek davranabildiği iyi bir alan buradaki kırmızı alan. Fakat tabii ki bu alan kırılmadan hemen Bitcoin daha da yükselecek gibi bir beklentiye girmemek gerekiyor. Hala da sizlere doğru zamanlarda frenlemenin ne kadar önemli olduğundan bahsediyorum. 31.000 bantları kırılmadan arkadaşlar çok fazla hype'a, çok fazla FOMO'ya kapılmamak gerekiyor. 31.000 kırılımı asıl Bitcoin hareketlerinin ben oradan sonra yaşanacağını, asıl altcoin'lerdeki yükseliş dalgasının da burada 31.000 kırılımı sonrasında geleceğini düşünüyorum. Bu henüz şu anda onaylanmış bir şey değil. Henüz 31.000'i test bile etmedik. Bu yüzden konuşması biraz erken. Fakat önümüzdeki hafta işler yolunda giderse ve özellikle Amerika tarafından negatif bir habere ya da negatif bir küresel habere bu Orta Doğu'daki çatışmalar alevlenmezse ya da farklı boyutlara taşınmazsa, yani biraz daha küresel olarak, dünya olarak haber sistemi çok çok kötü olmazsa Bitcoin'den ben bir 31.000 testi bekliyorum arkadaşlar. Bu hafta içerisinde, yani pazartesiden cumaya kadar olan süreçte bir 31.000 testi Bitcoin'de bekliyorum. Çünkü burada yapıya bakacak olursanız tüm hareketli ortamın üzerindeyiz. Önemli bir direnç bölgesi olan 28.600'ü geride bıraktık. Şuradaki alandan tamamıyla çıktık. Ve şu anda önümüzdeki direnç bölgesi 31.000 bantları. Tabi buralarda fiyatlanma şuradan görüyorsunuz, hacimler biraz artmaya başladı. Hafta sonunda pazar gününde olmamıza rağmen normalde hafta sonları kriptoda hacimler düşer arkadaşlar. Hacim hacim diyorum, bazı arkadaşlar anlamıyor olabilirler. Çok basite indirgeyim. Hacim arkadaşlar gün içerisinde 24 saatte ne kadar insanın alıp sattığı Bitcoin'i. Bunun verisi. Şu anda hafta sonları bu oran düşüyor. Ona rağmen 12 milyar dolarlarda geçtiğimizde 6, 7, 8'lere düştüğünü göz önüne alırsak fena olmayan bir yükseliş, en azından bir yükseliş söz konusu. Şimdi burada da 5 yıllık hacim grafiği var arkadaşlar. 2018'den bu yana Bitcoin'in hacmindeki değişimi görüyorsunuz. Farkındaysanız en zirve yaptığı noktalar 2018'ler arkadaşlar. 2018'lerde hacimler son derece yüksek. 2018 sonrasında ise 2021 dönemlerinde bir daha hem pandeminin etkisiyle hem de borsalarında kriptonun da yukarı yönlü sert hareketlenmeye başlamasıyla biraz arttı ve şu anda sağ tarafta görüyorsunuz son yılların, hani son 5 yılın en düşük seviyelerini gerilemiş durumda. Bunun iki tane etkisi var bize. Birincisi, Bitcoin'de gelen hareketler sert geliyor arkadaşlar. Yani bu yükseliş yönünü oluyorsa da sert geliyor ki burada görüyorsunuz. Bir anda 26.900'den hop diye yukarı 30.000'e iğne atabiliyor. Ya da tam tersi de burada 16 Ağustos'ta görüldüğü gibi birden 4-5 bin dolar aşağıya sarkabiliyor. Çünkü yeterli miktarda alıcı satıcı olmadığı için piyasada hızlı sert hareketler yaşanıyor. Şu anda böyle bir atmosferdeyiz. Bu birinci etkisi düşük hacmin. İkincisi ise arkadaşlar bu hacim bir noktada bütün bu grafikler bir döngüyü gösteriyor arkadaşlar. Hacimler bu kadar düştüğüne göre bir noktada tekrardan bir hareketlilik başlayacak. Bu da 2024 sezonu oldukça ilginç geçecek demek oluyor. Çünkü birincisi bir ETF olayı söz konusu ve Şubat ayına kadar oradan bir sonuç çıkacak. Daha erken de çıkabilir ama en geç Şubat ayında bir sonuç çıkacak oradan pek çok firma için, pek çok başvuru için. Onun dışında bir de halving yaşanacak arkadaşlar. Bu halving de çok önemli. Bitcoin'de ödül yarılanması diyoruz buna. Madencilerin kazandığı, Bitcoin kazma başına kazandığı ödülün yarıya düşmesi. Her 4 yılda bir bu yarıya düşüyor arkadaşlar. Bu Ne yapıyor? Bitcoin'in değerini tabii ki arttıran bir olay. Arz sınırlandığı için, yani piyasaya yeni Bitcoin'e sürmesi daha da zorlaştığı için bir talep fazlalığı olursa tabii ki, yani talep olmazsa yine aynı fiyatta kalır. Ama talep olursa üstüne arz düşerken bu fiyatların yükselmesi anlamına gelecek. Bu iki tane önemli olay 2024'te kriptoyu çok hacimli, böyle inişli çıkışlı, oldukça pozitif bir sürecin beklediğini bana sorarsanız gösteriyor. Onun dışında tabii FED tarafında bir beklenti hala bir karışık ortalık arkadaşlar. 2024'te faiz düşürecekler mi, düşürmeyecekler mi, bir daha artışa gidecekler mi? Bunlar o sürece biz 2024'e kadar giderken yaşanan ve gelen verilere bağlı olacak. Nasıl bir yol izleyeceklerini az çok 2024, 2023'ün sonlarına doğru önümüzdeki birkaç ay içerisinde belli olacaktır. Bunun dışında bizi parlak bir 2024 süreci, parlak bir yıl bekliyor diyebilirim. Burada hem hacim tablosunda bu hacimlerin çıkacağını çünkü önceki grafikte görüyorsunuz, hacimler düşüyor, düşüyor arkadaşlar. Yaşanan boğadan sonra, sert hareketlerden sonra düşüyor ve daha sonrasında tekrar yeni bir yükseliş dalgası başlıyor. Tekrar düşüyor, tekrar yeni bir yükseliş dalgası başlıyor. Bu böyle bir döngü. Şu anda da bu döngünün diplerinde olduğumuza göre önümüzdeki süreçlerde Bitcoin'e talep, ilgi artacak demek oluyor. Bu bir haberle gelebilir. Bu direkt kendiliğinden gelişebilir ama yüksek ihtimalle bir haberle gelecek ki haberler yavaş yavaş düşmeye başladı piyasaya. Bunun dışında bu altcoin'leri nasıl etkiler şimdi? Biraz da buna değinelim. Altcoin'leri nasıl bir şey bekliyor? İlk olarak şu anda altcoin'ler yaşanan en kötü süreci yaşıyorlar arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Burada dominans endeksi grafiğine bakarsanız dominans endeksi grafiğinde 13 Nisan 2021'den beri gelen en yüksek seviyeye geldi dominans endeksi. Yani Bitcoin'ler altcoin'e karşı, pardon, altcoin'ler Bitcoin'e karşı değer kaybetti. Bu çok önemli. Şu anda içinde bulundukları durum altcoin'lerin en kötü durumlardan bir tanesi arkadaşlar. Tabii bu da bir döngüden ibaret. Bu da bakıyorsunuz dominans endeksine, burada görüyorsunuz zaman zaman yükseliyor, düşüyor, yükseliyor, düşüyor. Önceki ayı sezonuna bakalım burada isterseniz 2018 sonrasında yaşanan şu olay 2021'e kadar. Burada da önce yükselmiş, sonra düşmüş, çıkmış, düşmüş, çıkmış, düşmüş derken bir kırılımla birlikte 52.73'ün bir aşağı kırılmasıyla altcoin'lerde 100x'ler, 200x'ler havada uçuşmuştu. Hatırlayın o dönemi. Ciddi bir para girişi olmuştu. Şimdi 52.73 bölgesine geri geldik. Önemli bir dirençle burayı kırarsa tabii ki işler daha da sıkıntı olabilir altcoin'ler için. Çok fazla düşeceklerini düşünmüyorum Bitcoin düşmedikçe. Sadece yükselemeyecekler demek oluyor bu. Yine günün sonunda Bitcoin'i anlamak gerekiyor. Bitcoin yükselmeden altcoin'lerde yükseliş beklemek çok çok nadir olan olaylar arkadaşlar. Tüm kripto piyasasının yükselmesi için Bitcoin'in değerinin artması gerekiyor.
Bu da 52.73 yukarı kırıldığında Bitcoin'de bir düşüş görürsek biz, eğer 52.73'ü de yukarı kırarsak burada altcoin'leri çok daha katastrofik, yani korku ve panik dolu bir sürece sokabilir bu durum. Ama Bitcoin fiyatında bir düşüş olmazsa en kötü altcoin'ler bir süre daha sabretmeniz gerekir. Bir süre daha bekletir sizi. Onun dışında çok da sıkıntılı bir durum oluşmaz. Fakat bir de bu madalyonun diğer yüzü var. Bu da 52.73'ün önemli bir direnç bölgesi. Buradan fiyatlamanın geri dönmesi. Nereye kadar düşeceği de tabii ki önemli arkadaşlar. 48.80'e ya da 47.60'a kadar burada bir iniş gözlemlersek bu demek olacak ki altcoin'ler bir rahatlama rallisi yaşıyorlar. Daha da aşağısına iniyorsak, yani önceki dip bölgelerine 40'lı seviyelere kadar iniyorsak bu demek olacak ki altcoin'ler artık gerçekten belki de bir boğa sürecine giriyor diyebileceğiz. Bu hepsi masada bunların önemli ve kritik bir süreç bizi bekliyor yıl sonuna doğru giderken. Büyük bir satış dalgası illa geliyor arkadaşlar yıl sonuna kadar. Bu sebeple biraz da dikkatli olmanızı istiyorum sizden. Yüksek riskler alarak pozisyonlara girmeyin. Çünkü her zaman geçmişe bakarsanız her yılın sonunda, bu çoğu piyasa için böyledir. Yıl sonu gelmeden işte Aralık, Noel dediğimiz 25 Aralık civarları, çünkü orada ciddi bir tatile giriyor tüm borsalar. Hani bizde Kurban Bayramı gibi. O tatil süreci gelmeden bir aşağı yukarı iniş geliyor. Bir aşağı yukarı silkeliyorlar arkadaşlar. Bu sebeple buna da karşı dikkatli olmanızı istiyorum. Çok yüksek riskli pozisyonlara girmemeye çalışın. Şunun şurasında zaten birkaç aylık bir süre kaldı. Geliyor gelmekte olan belki diyebiliriz. Durumlar bu şekildeydi. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda sorularınızı sormayı unutmayın arkadaşlar.